Arkadaşlar e, bugün e, çok güzel bir haberimiz var. Şu anda Elmacık hamile. Elma şu anda hamile. Ve buraları bir yerlere yavrulayacağını düşünüyoruz. Ki o yüzden ben, ben de benim bebeklik battaniyem, hatta abimin bebeklik battaniyesi olan bu battaniye çok yumuşak ve bunu vermeyi düşündük.
Bunun üzerine iyi yavrulamasını umuyorsun değil mi?
Evet. Hı hı. Ve şey, bu zaten yırtıktı ve kullanmıyorduk. Böyle bir şey oldu.
Elma kıymetini bil, tamam mı? Kolay kolay vermezdim ama Gülsu'yu kıramadım.
Hı.
Hı.
Yani benim bebeklik battaniyem değil mi? Ben de izin veriyorum kullanmasına.
Kız niye yanına getirmedin?
Hı hı. Arkadaşlar şimdi köpeğin yanına doğru gidiyoruz. Aa, çekirge. Bakın. Nereye gitti? Heh. Bak zıplamış bu. Neyse. Şimdi gidiyorum. Sen niye oraya geçtin? Ha? Sen niye oraya geçtin? Gel buraya. Bak, senin için boşuna mı hazırladım ya ben burayı? Bak gel. Sen dilini aç.